Herkese merhabalar. Bu videoda Le Chatelier prensibinden bahsedeceğim. AYT kimyaya yönelik. Üniversitede temel kimya dersi alan arkadaşlar da bu videodan faydalanabilirler. Şimdi 4. bölümü işleyeceğiz. İlk 3 bölümü videonun açıklama kısmındaki bağlantılardan veya sağ üst bağlantıdan ilk 3 bölümdeki videolara ulaşabilirsiniz. Dengeyi etkileyen faktörler derişim, sıcaklık, basınç ve hacimdi. Bir de bu videoda katalizör ve inert gaz eklenmesini inceleyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, dengede olan bir reaksiyon verecek bize. Bu reaksiyon üzerinden derişim, sıcaklık, basınç, hacim, inert gaz eklenmesi ve katalizör etkisini inceleyeceğiz. Bu tepkime endotermik veya egzotermik de olabilir. O yüzden soruyu dikkatli okumakta fayda var. Endotermik tepkime neydi? Delta H'nin sıfırdan büyük olduğu durumda, yani pozitif değer alıyordu. Egzotermik tepkime neydi? Delta H'nin sıfırdan küçük olduğu durumda, yani entalpi negatif değer alıyordu. Bu ayrımları iyi yapmak gerekiyor. Zaten tek bir soru üzerinden tüm etkileri inceleyeceğiz. Bize AYT kimya kapsamında veya okuldaki sınavlarda dengede olan bir reaksiyon verecek ve bu dengede olan reaksiyona bazı etkiler yapılacak. İlk önce derişim etkisine bir bakalım. Diyor ki A şıkkında sisteme diyor A maddesi eklenirse, bakınız arkadaşlar, sisteme A maddesi eklenirse A'nın derişimi artar. Artan derişimi azaltmak için reaksiyon sağa kayar. Yani reaksiyon ürünler yönüne kayacak. O zaman ne olacak? B'nin derişimi azalacak. C'nin ve D'nin derişimi artacak. Sözel olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Derişim zaman grafiğine bakalım. Dikkat edin, derişim zamanda ilk önce A'nın derişimi arttı, daha sonra azaldı. Çünkü reaksiyon sağa kaydığı için B'nin derişimi azalacak, C'nin ve D'nin derişimi artacak. Tamam. Çünkü reaksiyon sağa kaydığı için bu şekilde derişim zaman grafiği elde etmiş olacağım. Peki sistemden B maddesini uzaklaştırsam, yani B'nin derişimini azaltırsam. Arkadaşlar B'nin derişimi azalırsa reaksiyon sola kayacak. Neden? Çünkü azalan derişimi arttırmak için reaksiyon girenler yönüne, yani sol tarafa kayacak. Ne olacak? C'nin ve D'nin derişimi azalacak, A'nın derişimi artacak. Buna grafikte bakalım. Derişim zaman grafiğinde dikkat edin, A'nın derişimi arttı. B'ye dikkat edin. B'nin derişimi ilk önce azaldı, daha sonra arttı. Çünkü B maddesini uzaklaştırmıştım. Daha sonra C'nin ve D'nin derişimi de arttı ve daha sonra yine dengeye gelecek. Bu şekilde yorumlamalar yapabiliyorum.
C şıkkında ne diyor? Sistemden C maddesinin uzaklaştırılması sonucu ne olur? C'nin derişimi azalırsa bu derişimi arttırmak için reaksiyon sağa kayacak, yani ürünler yönüne kayacak. A'nın ve B'nin derişimi azalacak. D'nin derişimi artacak. Derişim zaman grafiğine baktığımda dikkat edin. A'nın B'nin derişimi azaldı. C'nin derişimi ilk önce azaldı, daha sonra arttı. Tamam. D'nin derişimi de artmış oldu reaksiyon sağa kaydığı için. Peki sisteme D maddesi eklerse. Aynı mantık, D maddesi eklendiğinde D'nin derişimi artacak. Bu fazla derişimi azaltması lazım. Bu yüzden reaksiyon sola kayacak. C'nin derişimi azalacak. A'nın ve B'nin derişimi artacak. A'nın B'nin derişimi artacak. Derişim zaman grafiğine baktığımda C'nin derişimi azalacak. D'ye dikkat edin. İlk önce artacak, daha sonra azalacak. Yani arkadaşlar derişim etkisinde bu tarz yorumlamalar yapabiliyorum. Ya sözel olarak ya da derişim zaman grafiği üzerinden bu şekilde yorumlamalar yapabiliyorum. Şimdi bu tablo önemli derişim etkisinde. Bakınız arkadaşlar, dikkat edin. Denge sabiti olan Kc ve hız sabiti olan küçük k derişimin artmasında veya azalmasında değişmeyecek. Ama kimyasal tepkimelerde hız konusunda görmüştük. Bunları tablo sorularında nicel olarak da incelemiştik. Derişim artarsa tepkimenin hızı artacak. Derişim azalırsa tepkimenin hızı da azalacak. Katalizör kullandığımda hız sabitinin değeri artıyordu. Denge sabiti yani Kc ise sadece sıcaklıkla değişecek. Onu da bu videoda inceleyeceğiz. Şimdi hacim etkisine bakalım. Yani sistemin hacmini azaltırsam veya arttırırsam ne oluyor? Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Eğer dengede olan bir reaksiyonun hacmi azalırsa, yani sistemin hacmi azalırsa ilk olarak M eşittir N bölü V'den sistemin hacmi azaldığı için tüm derişimler artacak. Yani girenlerde ve ürünlerde yer alan maddelerin derişimi artmış olacak. Derişim zaman grafiğine baktığımda dikkat edin arkadaşlar. İstisnasız tüm maddelerin derişimi, yani gaz halinde olanların tabi, ilk önce derişimleri artacak. Sistemin hacmi azaldığı için. Peki daha sonra ne olacak? Ona bir bakalım. Bakınız arkadaşlar, sistemin hacmi azalırsa basınç artacak, değil mi? PV NRT'ye göre düşüneceğim. Sistemin basıncı arttığı için mol sayısının az olduğu yöne kayması lazım. Çünkü artan basıncı, basınç arttığı için bu artan basıncı azaltmak için mol sayısının az olduğu yöne kayacak. Yani ben hacim ve basınç etkilerinde P ve NRT'den yararlanacağım. Ne olacak? Girenlerde 5 mol gaz var. Dikkat edin, 3 artı 2'den 5 mol. Ürünlerde ise 3 mol gaz var. O yüzden reaksiyon sağa kaydı. Burada ezber yapmıyoruz arkadaşlar. Yani girenler veya ürünler şeklinde ezber yapmıyoruz. Çünkü önemli olan mol sayısı burada. Bakınız, reaksiyon sağa kaydığı için tabi ilk derişimler ilk önce artmıştı. Sistem hacmi azaldığı için. Daha sonra dikkat edin, A'nın derişimi azaldı. B'nin derişimi de azaldı. C'de ve D'de ise ne oldu? İkisinin derişimi artmış oldu. Reaksiyon sağa kaydığı için. Peki sistemin hacmini arttırsam ne olur? Bakınız arkadaşlar, sistem hacmi artarsa basınç azalır. Şimdi PVNRT'ye göre basınçla mol doğru orantılı değil mi? Ne olacak arkadaşlar? Basınç azaldığı için bu basıncı benim arttırmam lazım tepki olarak. O yüzden mol sayısının fazla olduğu yöne kayacak. Tamam. İlkinde sağa kaymıştı, ürünlere kaymıştı. Şimdi ise girenlere, yani sol tarafa kayacak reaksiyon. Bakınız burada ise sistem hacmi arttı. İlk etki olarak yine M eşittir N bölü V'den hacim arttığı için tüm derişimler azaldı. Bakınız dikkat edin, ilk derişimler azaldı. Daha sonra ikinci tepkide ne olacak? İkinci olarak reaksiyon sola kaydığı için A'nın ve B'nin derişimi artacak. C'nin ve D'nin derişimi ise azalacak. Şimdi bu kısım önemli. Denge sabiti hacim basınç değişiminden etkilenmiyor. Derişimden de etkilenmiyordu. Yani KC sadece sıcaklıkla değişecek. Bunu zaten bu videoda göreceğiz. Delta N sıfıra eşitse, yani delta N'yi nasıl buluyordum? Ürünlerde yer alan mol sayısı diyelim 5 mol. Girenlerde de 5 mol var. Ne olacak? Ürün eksi girenden 0 olacak. Eğer delta N sıfıra eşitse hacim basınç değişimi tepkimeyi etkilemeyecek. Bu kısım önemli. Hacim azalırsa veya basınç artarsa, bunu zaten bir sonraki slaytta göreceğiz. Önce gaz olan tüm maddelerin derişimleri artacak. M eşittir N bölü V'den. Zaten az önce de söylemiştim. Eğer hacim artarsa ne olacak? Yine M eşittir N bölü V'ye göre tüm maddelerin derişimleri azalacak. Bu kısım da önemli. Şimdi basınç etkisine bir bakalım.
Şimdi kısmi basınçlara gelelim. Aynı derişim etkisinde olduğu gibi yapacağız. Şimdi sistemin toplam basıncını değil de bu sefer maddelerin kısmi basıncını azaltırsam veya arttırsam ne olacak? Aynı derişim etkisinde olduğu gibi bu sefer derişim zaman değil de basınç zaman grafiği olacak. Bakınız, A'nın kısmi basıncı artarsa reaksiyon sağa kayacak. O yüzden B'nin kısmi basıncı azalacak, C'nin ve D'nin kısmi basıncı artacak. Grafikte dikkat edin, A'nın ilk önce kısmi basıncı arttı, daha sonra azaldı. B'nin de azaldı. C'nin ve D'nin kısmi basıncı artmış oldu. C'nin kısmi basıncını azaltırsam ne olacak? Aynı derişimde olduğu gibi bu sefer reaksiyon sağa kayacak. A'nın ve B'nin kısmi basınçları azalacak. C'nin dikkat edin ilk önce azalacak, daha sonra artacak. Reaksiyon sağa kaydığı için D'nin de kısmi basıncı artacak. Şimdi sıcaklık etkisine bakalım. Basınç hacim etkisinde PV nRT'ye bakıyorduk değil mi? Sıcaklık etkisinde ise KC yani denge sabiti üzerinden yorumlamalar yapacağız. Hem endotermik hem de egzotermik reaksiyonlar için. Yine ezber yapmamıza gerek yok. Bakınız arkadaşlar, delta H sıfırdan büyükse ısıyı sol tarafa yazıyordum değil mi? Endotermik bir tepkimede sistem sıcaklığını arttırırsam, dikkat edin arkadaşlar, endotermik bir tepkime olduğu için bu ısının azalması lazım. Yani reaksiyonun ürünlere kayması, reaksiyonun sağa kayması lazım. O zaman ne olacak? A'nın ve B'nin derişimleri azalacak. Payda azaldığı için KC neydi? Ürün derişim bölü giren derişimi. Girenlerin derişimi azaldığı için O yüzden KC artacak. Dikkat edin, burada ters orantı olduğu için KC artmış oldu. Bakınız arkadaşlar, reaksiyon sağ kaydı endotermik tepkimede. O yüzden A'nın ve B'nin derişimi azaldı. C'nin ve D'nin derişimi artmış oldu. KC ise artmış oldu. Girenlerin derişimi azaldığı için. Peki endotermik bir tepkimede sistem sıcaklığını azaltırsam ne olur? Bakınız arkadaşlar, sistem sıcaklığını azaltırsam reaksiyon sola kayacak. Bu sıcaklığı yani ısıyı arttırması için. Reaksiyon sola kaydığı için A'nın ve B'nin derişimi artacak. Yani girenlerin derişimi artacak. Ürünlerin derişimi azalacak. Yani C'nin ve D'nin derişimi azalacak. Girenlerin derişimi arttığı için KC ne olacak? Dikkat edin, KC azalacak. Yine ters orantı olduğu için bunu endotermik tepkimede bu şekilde yorumluyorum. Egzotermik tepkimeye baktığımızda delta H sıfırdan küçük. Yani ısıyı nereye yazıyordum? Ürünler kısmına. Bakınız arkadaşlar, egzotermik bir tepkimede sistem sıcaklığını arttırırsam bu sefer reaksiyonun sola kayması lazım. Yani girenlerin derişimi arttığı için KC dikkat edin azalacak. A'nın ve B'nin derişimi artacak. Yani girenlerin derişimi artacak. C ve D'nin yani ürünlerin derişimi azalacağı için C, D derişimleri azaldı. A ve B derişimleri arttı. KC ise azaldı. Neden? Çünkü girenlerin derişimi arttığı için KC azaldı. Yine ters orantı var. Bakın arkadaşlar, ezber yapmanıza gerek yok. Sadece yorum yapıyorum denklem üzerinden. Delta H yine sıfırdan küçük. Egzotermik tepkime ısıyı ürünler kısmına yazdım. Egzotermik bir tepkimede sistem sıcaklığını azaltırsam bu sıcaklığı arttırmak için reaksiyonun sağa kayması lazım. Bu sefer girenler derişimi azaldığı için KC dikkat edin artmış oldu. Bunun sonucunda A'nın ve B'nin derişimi azaldı. C'nin ve D'nin derişimi artmış oldu. Sisteme katalizör eklenmesine bakalım. Şimdi arkadaşlar, dengede olan bir sisteme katalizör eklenirse herhangi bir dengede değişiklik olmaz. Yani katalizör dengenin yönünü ve denge sabitini etkilemez. Sadece dengeye ulaşma süresini kısaltır. Kimyasal hızda da görmüştük. Kimyasal hız konusunda katalizör küçük K'yı yani kimyasal hız sabiti değerini arttırıyordu. Ama KC'ye herhangi bir etkisi olmayacak. Dikkat edin, sadece süreyi kısaltacak. Yani atıyorum 15 saniyede dengeye ulaşıyorsa 5 saniyede dengeye ulaşacak katalizör sayesinde. Tamam, yani süreyi kısaltacak.
Şimdi inert gaz eklenmesine bakalım. Eğer sabit sıcaklıkta ve sabit hacimde ise dengede olan bir reaksiyona inert gazın eklenmesi dengeyi etkilemeyecek. Ama sürtünmesiz piston yani sabit basınç ve sabit sıcaklıkta ise bu şekilde dengede olan bir reaksiyona inert olan, yani inert demek tepkimede yer alan maddelerle herhangi bir reaksiyon vermiyor. Eğer böyle bir sisteme inert bir gazı eklenirse arkadaşlar şimdi ne olacak? Piston yukarı doğru hareket edecek. Bakınız arkadaşlar, yani hacim artmış olacak. Hacim arttığı için kısmi basınç azalacak. Yani dengede olan reaksiyondaki, asıl reaksiyondaki maddelerin kısmi basınçları azalacak. Çünkü D gazı eklendi, piston yukarı doğru hareket etti. Hacim artmış oldu, basınç azalmış oldu. Ne yapacak? PVNRT'ye göre basınç azaldığı için bu basıncı arttırması lazım. Yani mol sayısının fazla olduğu yöne kayacak. Bakınız bu reaksiyonda 1 mol gaz ürünlerde var. Çok pardon. 1 mol gaz girenlerde var. 2 mol gaz ürünlerde var. Reaksiyon mol sayısının fazla olduğu yöne kayarsa basınç artacak. O yüzden reaksiyon ürünler yönüne kayacak. Yani B'nin C'nin derişimi artacak. A'nın derişimi ise azalmış olacak. Yine P ve NRT üzerinden yorumlama yaptım. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sorunuz olursa lütfen yorum kısmına belirtin. Videonun açıklama kısmından karşınıza gelecek olan bağlantılardan daha önceki yıllara ait videolarıma ulaşabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalınız.